Haberin kuzeye açılan kapısı TV55'e hoş geldiniz. Bizi YouTube'un yanı sıra sosyal medya hesaplarımızdan ve zamanmekanmakinesi.com haber sitesinden takip edebilirsiniz. Ayrıca YouTube'un sağladığı katıl özelliğini kullanarak kanalımızı destekleyebilir ve yayınlarımıza erken ulaşım hakkı elde edebilirsiniz. Bizi izlediğiniz ve kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz.
Amedspor'un Kocaelispor ile karşılaşacağı haftanın en önemli maçı Şanlıurfa'da oynanacak. Amedspor, saha zeminindeki sorunlar nedeniyle Kocaelispor maçını İstanbul'a almayı planlamıştı. Ancak Güvenlik Kurulu bu talebi onaylamadı. Bunun üzerine komşu kent Şanlıurfa, maç için yeni adres olarak belirlendi. Kas ağrısı sebebiyle antrenmana çıkmayan ve bu nedenle ayrı çalışmalarda bulunan Kocaelispor'un yıldız oyuncusu Marcao'nun maç saatine kadar iyileşip iyileşmeyeceği bilinmiyor. Önlerinde final gibi bir karşılaşma olduğunu belirten Kocaelispor Teknik Direktörü Ertuğrul Sağlam, sezonun başında radikal konuşmak, bu maç final maçı demek çok doğru değil ama şunu biliyoruz ki bu maçı kazandığımız takdirde birçok şey kazanacağız. Bizim için futbola dönen birçok böyle kazanım olacak. O yüzden bu maçı bir şampiyonluk maçı, bir final maçı gibi değerlendirip öyle oynayıp inşallah kazanıp, milli takım arasına 4'te 4 ile daha da güçlenerek girmek istiyoruz biçiminde konuştu. Amed Sportif Faaliyetler Teknik Direktörü Ersun Yanal ise takımın nereye gideceğini ve nasıl bir kadroyla mücadele edeceğini biliyoruz. Futbol gereklilikleri için bir kadro kurmaya çalıştık. Bunun için de zamana ihtiyacımız vardı. 35 haftalık bir süreç var. İstediğimiz yere ulaşacağımızı düşünüyorum. Birçok oyuncu kendi pozisyonu dışında oynadı. Ellerinden geleni yaptılar. Önümüzdeki hafta iki sakat oyuncumuzun da dönmesiyle farklı bir takım izleyeceğiz diye konuştu. Bu sezonki hedeflerine de değinen Yanal, takımımız bu sene üst lige çıkacak. Bunun için planlama yapıldı. Önümüzdeki sezon Süper Lig'de olacağız ifadelerini kullandı.